<laughs> Merhaba.
Bu da benim kızım Tatlı Balsın. Bugün aşı oldu benim yavrum.
Çok güzel akıyor. Annem canlı yapıyor.
Tetanoz difteri karma aşı oldu.
Annemin arkadaşlarına.
Bu yaşı varmış, şey gelmiş. 13 yaş oluyormuş. Buraya da böyle şey yapılmış. Şelale. Kuşlar su içiyor. Çok güzel. Hoşuma gitti.
Evet, çok güzel.
Babamızı beklerken çekelim dedik. <laughs>
<laughs>
Beni de mi çekti?
Evet, tabii ki.
Aa, çok güzel bu ortam. Baksana kuşların güzelliği.
Evet annem.
Salkım köy.
Ben bir de şöyle fotoğraf çekeceğim.
Gel bakayım.
<laughs>
Bu kedi tacını da benim kuzu yaptı. Geldim, baban geldi sandım. Yok. Evet.
Bak bir, böyle fotoğrafımızı çekeceğim.
Çek bakalım. Senin yüzün de görünsün. Çektin mi?
Çektim.
Tamam. Telefonu oldu Balsın'ın. Babasının eski telefonu ama bak ışığı yandı Balsın şelalenin altının.
Chris de burada.
Bak renkli ışıklar veriyor.
Aa, bakın.
Dur şu çalılardan şöyle bir geçeyim.
Çok güzel. Bak şuranınki sadece şey yanıyor.
Yeşil yanıyor şu anda.
Aa, kırmızı da, turuncu da, kırmızı, mor.
Kırmızıya döndü. <laughs> Mor oldu, evet.
Ay Allah'ım yarabbim.
Şu da şöyle renkliymiş.
Çok güzel.
Eyvah baba geldi.
Babiş geldi, hadi.
Baba geldi. Hani? Ha gel.
Babiş. Anne. Anne gel.
Geldim.
Dur babam, dur.
Geldim, çabuk bin bin. Bin, ben de geldim.
Dur babam. Anneme.
Of, buraya şey yapılmış baksana.
Oh. Bir dakika, <laughs> kapatmayı unutmuşum.
Tamam.
<laughs>